Teknik kısmına gelirsek önce altın tarafıyla başlıyorum. Altının ons bazlı dolar olarak ilk destek seviyemiz 2955 olarak burada önümüze çarpıyor. Burada daha önce de görebilirsiniz 8 Nisan'da buradan bir tepki alıp tepki aldıktan sonra da tekrardan zirvesine devam edip altının %18-19'luk bir yükseliş olduğunu görebiliriz. Şu anda altın tabii ki zirve seviyelerinde olduğu için biraz geri çekilmesi çok doğal bir durum. Hatta şuradan şöyle bir düşen trend de çekebiliriz. Bu buradan şöyle böyle çarptığı gibi böyle böyle bir düşen trend oluşup belki üstüne atabilir ya da daha aşağıları da denemek isteyebilir. Bunu bilemeyiz tabii ki. İzleyip göreceğiz ama dediğim gibi ilk destek seviyemiz 2955 seviyesi çok önemli bir seviye. Oraya geldiğinde altın tarafında işlem almayı falan düşünebilirsiniz. Ondan sonra borsamıza geldiğimiz zaman borsada dolar bazlı olarak 233 seviyesi çok önemli bir seviye. Daha önce buradan Ekrem İmamoğlu haberiyle beraber 290-300 seviyelerinden düştükten sonra buradan bir tepki almıştı 234 seviyesine. Oradan bir 250 seviyesine yükseldiğini görebilirsiniz. Tekrardan yani burasını bir destek olarak görüyor. Buradan çarpa çarpa böyle belki daha yukarılara faiz indirimleriyle beraber görebiliriz. Ama tabii ki zaman gösterecek bunu. Yazın birazcık piyasalar durgun oluyor bildiğiniz gibi. Faiz indirimi buraya borsaya para girmesini sağlayabilir. TL bazlı olarak baktığımız zaman buraya hızlı geçeceğim dolar bazlı baktığımız için 9000 seviyesi çok önemli bir seviye. Buradan daha önce de destek aldığını görebilirsiniz. Geniş bantta da birazcık daha 9420 seviyesi. Orası da bir üstteki direnç seviyemiz. Bir düşen trendimiz var borsada tabii ki. 11.000 seviyesinden başlayarak Temmuz'dan beri zaten faizler artmaya başladığından beri diyebiliriz. Tekrardan böyle test ederek ilerliyor. Buradan bunu geldi faiz indirimleriyle şöyle yapıp üstüne attığımız zaman borsada yeni bir TL bazında en azından bir rally görmemiz çok olası. Nasdaq tarafına gelirsek 21.500 seviyesinde şu anda ilk destek seviyemiz 19.175. Buradan almak istediğiniz hisse falan varsa gayet stoplu bir şekilde çok güzel bir seviye. Daha önce buraya tepki verdiğinde şöyle görüyorsunuz ilk önce %5 sonra da %12 kadar bir yükseliş gördük. 19.175 ilk seviyemiz, direnç olarak da 22.300 şöyle 22.450 seviyeleri güzel seviye diyebiliriz. Daha aşağı seviyeleri şu anlık söylemenin bir anlamı yok. Haber akışına göre tekrardan değerlendirilir. S&P 500 tarafına geldiğimiz zamansa Şu anda 5940 seviyesinde. Onda da bir düşen trend şöyle söz konusu. Amerika'nın en büyük 5 şirketi, 500 şirketi demek S&P 500. En büyük 500 şirketi barındırıyor yani. Onda da ilk destek seviyemiz biraz fazla aşağıda. 4800 seviyesini Trump'ın tarife krizinden sonra buradan destek almıştı. Oradan da düşen trendi şu anda test ediyor. Bunun böyle devam edip böyle üstüne attığı senaryoda farklı durumlar konuşulabilir. Birçok hissede yeni ATH seviyeleri görebiliriz. Dünyada tabii teknoloji denildiğimiz zaman dünyanın en büyük borsalarından bir tanesi Japonya ön plana çıkıyor. Onda da en büyük destek seviyesi, en önemli daha doğrusu 3700 seviyesi olarak görebiliriz. Burası daha önce buradan gördüğünüz gibi birçok kez buradan tepki almış. Tekrardan buradan tepki alıp yukarılara gitmeye çalışıyor. Ne kadar gidecek bilmiyoruz. Ama maalesef Japonya'da enflasyon artışı, enflasyon değil daha doğrusu Japonya 30 yıllık tahvillerin artışı burada çok olumlu bir senaryo değil. Bu seviyeyi kaybederse Japonya borsası şöyle daha aşağı seviyeleri öngörebiliriz. Orada da 33.800 seviyesi önemli olacaktır. Dediğimiz gibi Amerika'da da 10 yıllık ve 30 yıllık tahvillerin yükseldiğini görüyoruz. Japonya'da da 10 yıllık ve 30 yıllık tahviller yükseliyor. Az önce de söylediğimiz gibi Bitcoin tarafına gelirsek Bitcoin'de de şöyle çok güzel bir yükselen trendimiz var. Donald Trump'ın tarife krizi son bulduğundan beri 74.000 73.000 seviyesinden başladı ve 112.000 seviyesine kadar da yükseldi. Bunu buradan gördüğünüz gibi şöyle 1, 2, 3 hatta 4. teması yapıyor gibi bir durum var şu anda. 4. temastan sonra bunu böyle buradan yükseliş çıkarsa ve kötü bir haber akışıyla beraber ilk seviyemiz 103.000 olacaktır. Sonra 99.000 ve aşağıları test etme olasılığı bulunuyor. Ama şu anda görünüm pozitif diyebiliriz. Yani yeni ATH seviyesinde, en yüksek seviyesinde falan 110.000 seviyesinde şu anda ilerliyor Bitcoin. Ethereum tarafına gelecek olursak da Ethereum'da en büyük, en önemli destek seviyelerden biri 2157 seviyesi. Orayı çok hacimli bir mumla kırdık Donald Trump'ın haberiyle beraber. Tekrardan buraya gelecek bir geri çekilmede ben buradan bir tepki bekliyorum. Şöyle bir tepki. Belki daha yüksek seviyeler ya da buradan tepki olup tekrardan daha aşağı seviyeleri de görebiliriz. Yaşayıp göreceğiz, bilemiyoruz. Ama üstte de direnç seviyemiz olan çok önemli bir nokta olan, daha önce de burada gördüğünüz gibi şurada tepki aldı. Sonra şurada tepki aldığını görebilirsiniz. 2800 seviyesi çok önemli. Buranın üstüne attığımız bir senaryodaysa, şöyle üstüne çıktığımız bir senaryodaysa altcoin'ler ve Ethereum için market yeşillenecektir. USDT dominansa bakarsak USDT dominans tabii tarife krizi bittikten sonra o da Bitcoin'de yükselen trend olduğu gibi USDT dominansına düşen trend var. USDT dominans demek zaten dolar hakimiyetini gösteriyor. İnsanlar dolarda mı yoksa kripto gibi kriptodaki ürünlerde mi aslında? Ama burada 4.39 seviyesi bizim için önemli bir seviye. Burayı daha önce kıramadık. Burada test etti. Burada da tekrardan test etti ve oradan şu anda tepki aldı. Yani burayı kırmamız gerekiyor. Kırdıktan sonra ise tekrardan şöyle daha aşağı senaryoları en azından bir 3.95 4 seviyelerini görebiliriz. Ama şu anda maalesef kırmadan bir şey diyemiyoruz. Ha bu yukarıya doğru da devam ederse 4.68 civarı, şöyle 4.75 civarı bizim için şu anda önemli senaryolardan bir tanesi. Bunun da üstüne çıkarsa da altcoin'lerde ya da Bitcoin'de ciddi bir düşüş görürüz tekrardan. Bitcoin dominansı zaten biliyorsunuzdur. İnsanlar Bitcoin'de mi altcoin'de mi olduğunu gösteriyor. Bitcoin dominansı Trump haberiyle beraber 65'ten 62, 61 seviyesine, 62 seviyesine kadar düşmüştü. Ama tekrardan buralardan aldığı tepkiyle tekrardan 64 seviyelerinde şu anda da ilerliyor. Tabii ki dominasyon düşmesi demek altcoin'lere para girmesi demek. Böyle söyleyebiliriz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi istediğiniz video içerikleri fikri varsa da ne tür videolar görmek istiyorsanız da bu kanalda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kendinize dikkat edin. İyi günler herkese.